Esra Erol eşini ve çocuğunu terk ederek yasak aşk ile düğün yapan adamın canlı yayındaki sözleri karşısında öfkeden deliye döndü. Anlaşmalı boşanma kararı alan adamın seni tanıyıp evlendiğim gün için çok pişmanım çıkışına sinirlenen Erol, adama yazıklar olsun diyerek stüdyodan kovdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. ATV ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da programına başvuran Zehra Hanım, eşi Orçun Bey'in evi terk ederek yasak aşk ile davullu zurnalı bir düğün yaptığını söyledi. Eşinin çocuğuna dahi zaman ayırmadığını söyleyen Zehra Hanım, boşanmak için yardım istedi. İddiaların ardından canlı yayına gelen Orçun Bey, anlaşmalı boşanmayı kabul ederek yasak aşk ile nikah kıyacağını söyledi. Dün anlaşmalı boşanma davası açan çift canlı yayında bir kez daha yüzleşince tansiyon yükseldi. Çocuğunun velayetini alma şartıyla boşanma kararı alan Zehra Hanım'la konuşan Erol, kadınlar emekçi olduğu için emek verdiği şeylerden vazgeçmek istemiyorlar. Bu da senin en doğal hakkın. Karşı tarafın sana ne söylediğinin önemi yoktur. Bu evliliğe devam et ya da bitirme kararını sen verebilirsin. Sen bu çirkin üçlü ilişkinin içinde olmak istemiyorum ve çocuğum şartlar yerine getirirse boşanırım dedin ve adımı attın dedi. Boşanma kararından dolayı çok mutlu olduğunu söyleyen Orçun Bey ise çok pişmanım. Zehra'yı tanıdığım güne çok pişmanım. Zehra'yı hayatıma aldığım ve onunla evlendiğim için çok pişmanım. Bu saatten sonra Zehra'yla hiç işim yok ifadelerini kullandı. Orçun Bey'in cevaplarından rahatsız olan ünlü sunucu Esra Erol, Allah'ınızdan bulun. Çık git, çıkar mısın stüdyodan? Bu kadar da olmaz. Biraz insanlık ya. Bu kadar mı ar damarınız çatladı? Bu kadar mı utanmaz olduk ya diyerek adamı stüdyodan kovdu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.